Ve o ise korkar diyor. Kim? Bu mektup. İşte bu koşarak gelen ama olan zat Allah'tan korkar, Allah'ın emir ve nehirlerinden çekinmek ve Allah'ın ayetleriyle hükümlenmek ister. Bu bakımdan koşarak gelir ve Mekke'nin ileri gelenlerin arasına girerek peygamberin anlattıklarını sizlerden dinlemek ister. Sen ise onunla ilgilenmiyorsun. <laughs> Peygamber eshabı için canını veren, Mekke-i Mükerreme'de zoru gördükleri zaman Hazreti Hamza'yla onları Yemen'e gönderen, Yemen'e bir eshabının bile zarar görmesini istemeyen, alemlere rahmet gelen peygamber. İşte peygamberin bütün vasıflarını burada siliyorlar bunlar buna atfetmekle. Bu gibi merhameti, insanları korumasını, eshabına sahip çıkmasını, insanlara hitap etmesini yeriyorlar bir şekilde. İşte ayet meydanda. Peygamber yapar mı bunu? Öyleyse bu kime? Direkt müşriklere. Müşriklere hitap geliyor. Peygamber Aleyhisselam vasıtasıyla, yani ayetler vasıtasıyla, vahiy vasıtasıyla. Ey müşrikler! Sizin aranızda Allah'tan korkup da koşarak gelen fakir ve ama olan zatın peygamberin size ne anlattığını sorup da sizden malumat almak isteyen bu zata değer vermeyip arkanızı dönüyorsunuz. Onunla ilgilenmiyorsunuz. Hayır, şüphe yok ki o bir öğüttür diyor. İşte hiç şüphe yok ki Kur'an-ı Kerim bir öğüttür. Ey müşrikler! Siz bu öğütlere kulak asmayıp aranıza giren ve öğütten istifade etmek isteyenlere karşı yüzlerinizi ekşitiyor, arkanızı dönüyorsunuz. O alemlerin Rabbinden insanlara indirilen ve insanlara hidayete ve kurtuluşa davet eden bir nur ve insanların önünde bir delildir. Öyle kadar güzel, basit yani çok çocuğun bile anlayacağı bir şekilde bunun peygambere değil müşriklere olduğu ne kadar açık yani bu. Artık dileyen ondan öğüt alır diye bak. Vurguluyor yani burada. Vurguluyor. Ne diyor? Artık dileyen ondan öğüt alır. Eğer peygamber böyle yapsaydı, artık dileyen ya ben hata yaptım da döndüm tekrar ben öğüt alayım mı diyecek yani peygamber alemlere rahmet gelmiş. O güzel ahlakı tamamlamak üzere gelmiş. O boştan konuşmaz ayeti kerimesiyle Allah-u Teala onu desteklemiş. İnsanlara karşı hatasız ve yalnız Allah'a karşı hatalı olan peygamber. İnsanlara karşı hatasız, tam ve kamil. Niye Allah-u Teala'ya karşı? Çünkü Allah yaratıcı. Resulullah Efendimiz yaratılmış. Ve bana da diye gerektiği kadar değer verin. Yani beni Allah'a denk tutmayın demek istiyor. Gerektiği kadar değer verin. Evet. Bu durumda artık dileyen ondan öğüt alır.
Ne demek bu? Ey insanlar! Allah'ın insanlara gönderdiği Kur'an-ı Kerim'den artık dileyen öğüt alsın. Her insan kendi iradesinde hür olarak yaratılmış, arzu ve istekleri insanlara kader olarak verilmiştir. Bu durumda isteyen Allah'ın nuruna talip olur, isteyen ise narına talip olur. Her insanın kazandığı kendi iki elinin karşılığıdır. Peygambere bunu affedemezsin. Bak ne diyor şimdi? Artık dileyen ondan öğüt alsın. Ne dedim? Benim kalbimin bir köşesinden kan damlıyor. Safsatalar meydana çıkmış ayetleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e atlatmışlar. Ve bu şekilde de ona yamamışlar. Ne dedik? Onun alemlere rahmet olarak gelişini, onun güzel ahlakı tamamlamak üzere gelişini, o boştan konuşmaz ayeti kerimesini ve onun ümmetine karşı çok müşfik ve merhametli oluşunu siliyorlar. Bunları bu şekilde silip de kendi cüz'i kafasına onların konuştukları uygun gelip de Peygamberin Allah'a karşı emirlerini eksiksiz yerine getireceğine, insanlara hata yapmayacağını aklına getirmeyip de vicdanı sızlamadan onlarla beraber olan insanlara acıyorum. Allah bunlara güzel bir anlayış versin. Anladın mı Yasemin yavrum? Evet. Allah cümlemizden razı olsun. Bunu da Yasemin kızımın bana sorup tekrar anlattırması ileride tekrar soracaklara güzel bir cevap oldu. Arşivlerden Muhsin evladımız bunu arşive kaldırır. Bu şekilde diğer insanlar da bunlardan istifade ederler. Yasemin de diyor ki tamam hocam anladık. Çok vaktinizi aldım ama anladım. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Vakit her ne kadar mühimse de ilimde vaktin hiç değeri yok ilimde. Çünkü ilim çok şerefli. İlim şerefli. Atalarımız vakit nakittir diyor, vakit paradır diyor. Yani değerlidir. Vakit değerlidir. Ama ilimde vaktin hiç değeri yoktur. O ilmi öğrenmek için.
Biz diğerlerinin sorularını da efendim cevaplayalım diye biraz daha teferruatlı anlatalım diye okumak istemedik. Ama hakikaten buna insanların ihtiyacı var. Bugün Türkiye'nin %99.9'u hocası, alim uleması, hatta geç Diyanet Reisi böyle bilir. Böyle biliyorlar. Öyle öğrendiler. Öyle biliyorlar. Ama bu öyle değil. İşte bunlar öyle bilirse, bu insanlar böyle bilirse, Peygamber Efendimiz'in hakkında verdikleri kararı sen düşün. Yani siz düşünün. Nasıl karar verirler? Ve insanların aklarına nasıl şümüller gelir? Benim Peygamber Efendimiz hakkında gözümden görsem yaptığı eksik bir işi, Allah muhafaza, gözümden görsem ve kendimi de tokatlasam ben sağ mıyım diye gene de inanmam. Niye? Onun bizim sahibimiz olduğu gibi onun sahibi de Allah. Niye inanmıyorum? Bak onu da anlatıyorum. Onun da sahibi Allah. Onu güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderdi. Onda eksiklik yaptırır da bize göstertirmez. Başta Allah el koyar. Amma davası. Başta Allah el koyar. Onun için inanmam. <laughs> Onun için imanınızı kuvvetli bulundurursanız, kuvvetlendirirseniz ve nefsinizi de temizlerseniz siz de birçok aşamaları görürsünüz. Yoksa böyle yarım yamalak insanların fikirleriyle, aklının o insanların anlattığına uygun gelmesiyle, nefsin ve kalbin bozulmasıyla insanlar belli bir yere gelemez. <clears throat>